Evet, hadi başlayalım bakalım. Start stop'a bastık. Vitesimizi bire aldık. El frenini indirdik. Sol sinyalimizi verdik. Ee, sol aynamızı kontrol ederek. Evet, gelen yok. Bak, orta şerit boş. Direkt orta, orta şeride geçelim. Evet. Yavaş. Başlangıç noktamız burası. Sınavda da aynı yerden başlayacağız. Bu şekilde gideceğiz. Camı kapatsak da şuradan stop olur mu?
Olur.
Biraz olur hemen. Üşürsen bu tarafa çevirebilirsin. Şimdi sola döneceğiz. Bakın ikinci güzergah vardı arkadaşlar. Yok, kaldırır, kaldırıldı. Ee, şu karşıya gidiyorduk normalde. Sınav günü kura çekiliyordu. Ee, bir iki diye. Ee, orası artık yok. Oradan gitmiyoruz. Sol sinyali verdik. Sola doğru geçiyoruz. Bakın kavşaktan girerken mutlaka yol hakkı kavşaktan dönenin. Burası park alanı. Park alanına doğru gidiyoruz şimdi. Bakın tekrar kavşağa gireceğiz. Kavşaklarda sol sinyal, sağ sinyal. Bakın burada A yüz bir BİM var. Buradan yukarıya doğru çıkıyoruz. Evet, park alanına geldik. Sağ sinyali verdik. Sinyalleri unutmuyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. Orta şeritten ya da başlarda mesela buralarda boş. Buraya da durabilirsiniz. Vakit kaybı olmaz. İyi de olur. Durduğunuz anda hemen başlarsınız parkınızı yapmaya. Evet, sağa doğru yanaşalım. Gireceğimiz boşluğu seçeceğiz öncelikle. Dikkat edelim. Bak şimdi. Gireceğim boşluk neresi? Arka taraf. Biz şuraya gidelim de tekrar ayarlayabilir misin sana zahmet? Şuraya. Şu boşluğu seçelim. Bakın şu dubanın beyazını arka camdan göreceğiz. Evet, güzelce buraya şimdi konumlandık. Bakarak gidebilirsiniz burada.
Bakın arka camın köşesinden şöyle bir, iki, üçüncü dubanın beyazını şu köşeye denk getireceksiniz arkadaşlar. Daha sonra tam sağ yapıyoruz. Bak sağ sinyalimizi veriyoruz. Evet bak. Sol aynamdan üç dubayı göreceğim. Bekle bir dakika. Yukarıdaki aynadan arkadaşlar, tamam mı? Mutlaka yukarıdaki aynadan üç dubanın bir, iki, üç. Üçüncünün de siyahını tam görüyorsunuz bu şekilde. Şimdi iki tur açtım direksiyonumu. Şu yazıyı önümde iki tur gördüm. Geri geri geliyorum. Nereye kadar geleceğim? Şu başını gördüğüm dubayı aynamın arkasına alacağım. Ee, sizin açınız farklı. Bakın şu şekilde alacaksınız. İşte tam sol yapıyorsunuz. Sol yapıp sağ aynaya bakıyorsunuz. Bakın sağ aynayı da mutlaka aşağıda değilse aşağı indiriyorsunuz. Evet bak arka tekerim sarıya girdi. Evet şimdi burada dikiz aynamdan tekerim girdi. Dikiz aynamdan arka kontrolümü yapabilirim. E, dubaları. Önüm dümdüz. Bak arabamı dümdüz yaptım. Evet. İki tur çevirdim. Parkım bitti diyorum. Evet süper. Şimdi çıkacağız. Yanımızdaki hocaya parkımız bitti dedik. Tamam çık dediler. Tam sol yapıyoruz. Sol sinyalimi verdim. Vitesim birde. Bak debriyajım yarım. Freni bıraktım. Debriyajı oynamıyorum. Sadece frene tekrar frenledim. Durdum. Bakın şu dubayla aynamı yan yana getirdim. Durdum. Açtım direksiyonumu iki tur. Açtım iki tur. Bir, iki. Ee, bir daha açacaksın. Heh, yazı yönünde iki tur göreceksin ya. Çevir bir daha. Şimdi e, tam sağa çevir bir. Tam sağ yap. Heh, bak tam sağ yaptık. İki tur çevir. Bakın tam sağ ya da tam sol yapıp iki tur çevirdiniz. Teker şu anda düz oldu. Sol sinyalinizi tekrar veriyorsunuz. Omuz üstü bakışınızı yapıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Evet. Bu kadar. Şimdi L Park'a gidiyoruz. Bakın L Park'ta da e, iki giriş var arkadaşlar. Bir tane L Park burada var. Bir tane de aşağıda var. Soldan gireceksiniz eğer oraya girecekseniz. E, buraya şimdi sağ sinyalimizi verdik. Evet. Buraya giriyoruz. Mutlaka ortaya gelin bakın. Başlara durmayın. Hatta benim kanaatimce bu L değil de öbür L'ye giderseniz sınavda daha iyi olur. Burada duralım biz bir kere.
Evet, şimdi durduk. Gireceğimiz boşluğu seçtik. Ortadaki dubayı ayarladık yerimize. Tam sağ yapıyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. Vitesimizi geri aldık. Bakın sağ aynamdan bakarak geliyorum. Yine dediğim gibi şuradaki üç, şuradaki üçgen var ya, siyahlık. Tekerim oradan içeriden geçiyorsa daha iyi. Önümü kurtarıyorum demektir. Biraz ucundan geçiyorsa riskli. Yani öndeki dubalara çarpabilirsiniz. Şimdi sol aynamla dubayı yan yana getirdim. Çok fazla içeriye almadan durdum. Çünkü şu arabamın düzlüğünü bozmamam lazım. Evet, bir, iki tur çevirdim. Geliyorum geri geri. Bakın diğer dubayı da omzumda göreceğim. Diğer dubayı da omuzumda gördüm. Tamam, kaçırmayın mutlaka. Gene parkım bitti diyorsunuz. Sağ sinyali verdiniz. Vitesi bire aldınız. Bakın parkın içinde sinyalleri unutmayın. Rica ediyorum. Şimdi burada da bir değil ikinci dubayı aynayla yan yana getirdiniz. Tam sağ yaptık. Bakın direksiyonu tam sağa kırdık. Sağ sinyalimizi açtık. Buradan da gene bakın sağ aynamı kontrol ederek çıkabilirim. Bakın evet, oradaki riski de attık. Durdum. Bir tur açtım, iki tur açtım. Sol sinyalimi veriyorum. Dubanın arasından çık. Sınavda buradan da çıkabilirsiniz. Arkanı kontrol et mutlaka. Omuz üstü bakışlarınızı yapın. Sınavda buradan çıkabilirsiniz. Buradan girebilirsiniz. Yani size niye oradan girdin, oradan çıktın demezler. İlla dubanın arasından girmek zorunda değilsiniz. Evet. Arkadaşlar parklarda sinyalin hepsi sağ. İlk girerken. Girişler sağ. Çıkışlar sol. Sağ tarafa park ediyoruz ya. Sinyal oradan aklınıza bakın. Sol sinyalimi verdim. Hiç direksiyonumu kırmadan direkt şuradan çıkıyorum. Bakın direkt şu an sinyalim kapanmadı. Sinyalim kapanmadı. Evet. Şimdi ayağımı gazdan çektim. Aynam kaldırımı geçti. Sola çevirdim direksiyonumu. Sağ tarafa doğru açacağım, şeride doğru. Sola geniş dönüyoruz bakın. Süper. Şimdi U dönüşü vardı. U dönüşünü yapmıyoruz artık. Dümdüz gidiyoruz. Ee, dümdüz gidiyoruz. İleriden sadece sağdan geri geri yapacağız. Bu şekilde yolları da ezberlersiniz. Bakın videoları izleyin mutlaka. İnanın o videoların size o kadar katkısı var ki. Geldiğinizde en azından sinyali unutmuyorsunuz. Ee, yolu ezberliyorsunuz. Nerede sinyal vereceğinizi biliyorsunuz. Bak şimdi sağ sinyalimi verdim. Geçirmeyin arkadaşlar. Şu dubayı gördünüz ya. Durun şurada. Evet, çizgiyi ezdiniz, durdunuz. Şimdi vitesimi geri alıyorum.
Bakın sol aynamdan, aynamdan beyaz çizgimi takip ederek geliyorum. Burada istiyorsanız e, sol aynayı yere indirebilirsiniz. Takibimizi kolaylaştırmak için nasıl isterseniz. Bakın orada yerdeki sarı çizginin üzerine bayağı bir geçin, olur mu? Geç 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 geç. Evet, tamamdır. Evet. Sol sinyalimi verdim. Vitesimi bire aldım. Bakın arkamı mutlaka kontrol ettim. Hemen çıkıyorum. Evet, bakın tekrar kavşağa gireceğim. Rica ediyorum kavşaklara girerken gazı bir bırakın. Bakın uzaktan bırakın ki araba birazcık yavaşlasın. Ee, sinyallerinizi unutmayın. Evet, sol sinyalimizi verdik. Şimdi sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağ şeritten devam ediyoruz. Buradan dümdüz gideceğiz. Bir göbek daha atlayacağız. Yine sol sinyal, sağ sinyal vereceğiz bakın. Şu karşımızda Mete Konakları. O binanın Gülüş bakım evi var bakın gündüz. Evet, sol sinyalimizi bakın tabelamızı gördük. Yanına gelince sol sinyali verelim. Bak kavşaktan gelen var mı diye baktık. Yok, bıraktık frenimizi. Evet, bu şekilde geçebiliriz bakın. O daha uzaktaydı. Evet, sağ sinyalimizi verdik. Bakın iki binanın arasından sağ şeritten girdik. Şimdi burası da ani fren alanı başlangıcı artık. Bu otobüs durağını geçince ee, bazı hocalar burada yaptırıyor. Dediğim gibi daha önceden de bakın burada şu kırmızı duba var. Buradan başlıyor. Burada da dur diyebilirler. Ama zaten söylerler hızını otuza ayarla diye. Ani fren yapacağımızı biliriz. Arkayı mutlaka kontrol ederler. Siz de edin. Evet, ilerleyelim. Hızımız bakın otuz tabelasına yaklaştık şimdi. Hızımızı otuza düşürüyoruz. Bak arkamızı mutlaka kontrol ediyoruz. Evet, ani fren yapalım. Arkamızda da kimse yok. Yap bakalım. Debriyaj fren yapıyoruz. Güzel. Evet, burada yapmamız gereken vitesi bire aldık. Sol sinyali verdik. Bakın olduğumuz yerden devam. Arkadakilere biz yürüyeceğimizi bildiriyoruz. Sol sinyali verip biraz gittikten sonra kapatıyoruz sol sinyali.
Bakın ani freni yaptık arkadaşlar. Güzergahı ezberlemeniz için söylüyorum. Ee, ani frenden sonra iki tane büyük ada var. İki tane büyük göbek. Ee, öyle hatırlayın. Karşımıza ilk gelen büyük göbekten sağa gideceğiz. Bakın gö- göbeğe, adaya girmeyeceğiz. Ani frenden sonra sağdan yoldan devam ediyoruz. Adaya girmek yok. Bakın tabelamız bizim neyimizdi? Sinyalimizdi. Mutlaka hatırlayın. Adaya gireceğiz. Adaya girmeyeceğiz. Pardon, adanın etrafından sağdan gideceğiz. Bakın buradan uzaktan bakışınızı yapın mutlaka. Araba sürerken daima en uzağa bakılır zaten. Tamam mı? Bakın adam, adamın etrafı dolu. Bak sağdan gelen araba, gri araba sağdan geliyor mesela sağ şeritten. Mecburen bekleyeceğiz onu. Evet, şu anda boş. Sağdan devam edelim. Sağ sinyalimizi verdik tabii. Bakın burada pasaj var. Pasajın önünden geçiyoruz. Yollar karışık gelmesin. Bakın gittiğimiz yolları dönüp dolaşıp geleceğiz. Şimdi bir ada daha geliyor. Bak ani frenden sonra ne dedim? İki tane adamız var dedim. Birinci ada burası, ikinci ada da ilerisi. Buradan sol sinyalimizi verip sola geçelim. Ee, Selda Deluxe var ileride. Oraya gelmeden. Niye orası? Ee, orası çünkü çizgi uzuyor. Kesik kesik çizgi değil. Sollama yapamayız Selda'dan sonra. Bakın şimdi. Bak çizgi burada uzadı. Buradan sonra olur da sıkıntıya girerseniz, yaparsanız da hocalara dersiniz. Hocam sıkıntıya girmemek için sola geçtim diye. Sarı hatadır zaten. Bir sarı hatanız daha yoksa tabii. Bak unutuyorum. Kavşağa girdiğim zaman ne yapıyordum? Adaya girdim. Heh, sağ sinyalimi, sol sinyalimi veriyorum. Bak adaya girişte. Sol sinyal, sola arkadaşlar birazcık bakın kaldırımın üstüne çıkın demiyorum ama sizin şeridiniz sol şerit ya, birazcık adanın etrafında yakın olun. Şimdi direkt sol şeritten devam ediyoruz. Bakın şurası şerit değil arkadaşlar. Biz sol, sol şeritten gidiyoruz. Bak bu yolların hepsi altmışlık. Buralarda hızınızı yapabilirsiniz. Bakın altmışlık tabela, altmışı geçmeyin. Aşağıda tekrar U dönüşü yapacağız. Bakın ilk parktan çıktık. Birinci U dönüşünü orada yaptık. Parktan çıktık. Ee, ikinci U dönüşü burası. Işıklı U diyelim.
Evet. Ayağımı gazdan çekiyorum. Debriyaja bastım. Freni eze eze gidiyorum. Bu arada sol sinyalimi veriyorum. Bakın sol tarafa cebe gireceğim. Şurası şöyle üç şerit. Sol şerit. Sola dönmek için cep var. Debriyaj fren yaptım. Bakın kırmızı ışıkta acele etmeyin. Bütün kırmızı ışıklarda dört araç eğer seri geçiyorsa geçiyor. Yavaş geçiyorsa bazen bir tek araba geçiyor. Önümüzde bizim sivil araç var ama sürücü adayları daha yavaş oluyor. Bilginiz olsun. Bakın aynamı kaldırıma alıyorum. Bak aynamı kaldırımın bitişine alıyorum. Bak bitişine aldım, bitişine aldım. Tam sol yaptım. Hemen hafiften açıyorum ki sağ şeride çıkayım diye. Süper. İkiye aldık. Evet. Arabanızı bağırtmayın. Ee, hocalar sevmezler. Başka vites yok mu derler. Üçe al derler. Arabayı bağırtmayın. İki ile gidecekseniz de aşırı gaz ver yapmayacaksınız. Hız yapmayacaksınız. Bakın burası da yokuş üzeri kalkış. Şu. Burada da tabela var gene. Şurada. Buradan başlıyor yaya geçidinin az aşağısından. Yukarıya kadar, bakın şu kırmızı tabelaya kadar sürüyor. Önünüz boş olsun. Ne kadar e, çıkarsanız o kadar rahat edersiniz öne doğru. Şimdi burada yapmamız gereken ne? Debriyajı yarımladık. Bakın burada debriyajı yarımladım. Freni bıraktım. Araba kalkıyor arkadaşlar zaten kendi. Sol sinyalimi verip çıkıyorum. Evet. Buradan sağdan ilerliyoruz. Bakın yokuş kalkışı yaptık. Sağdan ilerliyoruz. Bak önümüze dolmuş durdu. Hemen solunu kontrol et. Sol sinyalini ver. Evet tamam geçelim. Güzel. Böyle şeyler yaşanabilir. Ee, hemen aynanızdan solu kontrol edip bakın. Solunuzu kontrol edin. Güzelce hafif sol yapıp çıkın yani. Evet bakın adaya gireceğiz. Sol sinyalimi verdim. Mutlaka adadan dönenin. Şuraya da yol ayrılıyor bakın. Adam buraya gitmek isteyebilir. O yüzden bekleyin. Bak geniş alacaksınız. Buradan geniş alacaksınız arkadaşlar. Sağdan. Heh. Sağ sinyali veriyorsunuz. Sağdan. Bak bizim şeridimiz burası. Buradan devam edelim.
Solumuzu kontrol ettik. Sol sinyalimizi verdik. Sola geçtik. Neden? Tekrar adaya gireceğiz çünkü. Demin söylediğim ada, bakın sağ yapıp giriyoruz ya, bu pasajın oradaki ada. Yani ani frenden sonra iki tane adanın etrafında dönüp dolaşıp tekrar aynı yere çıkacağız bakın. Bak şurası pasaj. Demin biz şuradan gitmiştik. Evet. Sola geçtik ki pasaja gelmeden burası da bakın uzun çizgi oluyor. Gazı bıraktık. Ee, kavşaklara girmeden rica ediyorum. Gazı erken bırakın. Hızınız yavaşlasın. Bak gelen yok şu anda. Evet. Solu sinyalimi verdim. Soldan devam ediyorum. Sola biraz daha yakın. Evet. Bakın buradan giderken şu yolu kontrol edebilirim. Kalabalık mı değil mi diye. Çünkü sağıma sinyalimi veriyorum. Bak İDAŞ'ı gördüm. Sağ sinyalimi verdim. Sağ müsait arkadaşlar. Yol zaten bizim hakkımız ama bakalım sağdan. Sağdan devam. Bak ne diyorum? Pasajdan sağdan devam ediyoruz. Evet, bitti. İki tane büyük adayı dolaştık. Şimdi başlangıç başladığımız yere tekrar gidiyoruz. Bu yolda sağdan gidin. Ee, araba durmadıkça, önünüzde kamyon yoksa, bir risk yoksa sağdan gidin. Bakın otuzluk tabelayı gördünüz ya. Gazı bir bırakın şöyle, bir yavaşladığınızı hissetsinler. Tam otuza düşmeseniz de bir yavaşladığınızı görsünler mutlaka. Bakın yavaşladık şimdi. Tekrar yavaştan hafif hafif gazımı vere vere devam ediyorum. Niye? Çünkü o otuzlu orada yavaşlaman gerektiğini senin bildiğini bilmeleri lazım. Onu göstermeniz lazım yavaşlayarak. Bakın bu camiye geldik. Camiyi geçince ya da camiye gelmeden sol taraf boşsa sola geçin. Ee, tekrar yine adaya gireceğiz. Küçük ada burası. Evet, tekrar ada işaretini gördük. Ne yapıyoruz? Sol sinyalimizi veriyoruz. Bakın şurada Ayan inşaatını oradan arkadaşlar döneceğiz. Göbekten döneceğiz. Bakıyoruz kimse yok. Evet, bekle. Yol onun hakkıydı. Tamam, geçtin artık, geç. Soldan, soldan. Evet, şimdi sağ sinyalimizi verdik. Orta şeritten devam edelim.
Orta şeritten devam edelim. Evet. Gazı bırak azıcık. Önümüze kırıyorlar. Böyle durumlar geliyor bakın. Bu durumda biraz gazı bırakın, o bir toparlasın kendini ki. Ortadan devam ediyoruz. İleride ışıkta bakın burada da öyle okul önü otuzluk tabelayı görünce bir ayağımızı gazdan çekiyoruz. Yavaşlıyoruz okul önü olduğu için. Evet. Yaya geçişini güzelce geçtik. Zaten ileride ışıkta duracağız. Evet. Debriyaja bastım. Frenimi eze eze gidiyorum. Yavaş yavaş. Dediğim gibi ışıklarda acele etmeyin. Anında kırmızı ışık yanıyor. Yeşil yanıyor. Bir anda dönüyor kırmızıya. Dört araba anca geçiyor dediğim gibi. Onlar da seri geçerse. Bakın burada hazırlığınızı yapın. Işıklarda bire alın. Debriyajı biraz gevşetin ki freni bırakınca araba yürüsün. Biraz rahat kalkın. Evet. Bakın şurada soldan gidecek olursanız burada hafta sonu genelde şu markete girmek için hep söylüyorum. Anında sola dönüyorlar. Önünüzden kırıyorlar. Mutlaka dikkat edin. Orta şeritten devam ederseniz daha güvenilir olur. Daha sonra sol şeride sinyalimizi verdik, geçtik bakın. Ee, U dönüşü yapacağız. En son yapacağımız U dönüşü burası. Bakın şu kaldırımın sonu. Artık gazı bıraktım. Evet, gazı bıraktım. Debriyaja bastım. Şu mavi tabelanın yanına gelirken hafif frenliyorum. Burada iki de dönebiliriz. Durduğunuz biri alıp birle de dönebilirsiniz. Bakın nasıl rahat ediyorsanız. Aynam kaldırımı geçti. Güzelce hafif bakın sol yaptım. Tekrar açıyorum. Bak direksiyon hareketi. Hafiften sağa doğru, ortaya doğru açıyorum.
Evet. İleride tekrar ışıkta bekleyeceğiz. Karşıya geçip sınavımızı bitirmiş olacağız. Bakın dediğim gibi sınavı start stop'tan kapatana kadar bitmiyor. El freni kalkacak, start stop kapanacak, vites başa alınacak. Daha sonra bitti diyeceksiniz. Debriyaj yavaş yavaş fren yapıyoruz. Evet. Tekrar bak ışıklarda hemen bire aldım. Debriyaja tam bastım. Vitesimi bire aldım. Debriyajımı hafif gevşetiyorum. Bak arabanın sesini dinleyin. Çok değil. Az bir böyle bir titresin. Freni bırakırsak geriye kaçar. Debriyajı yarımlayabilirsin. Burada da şu taraf bitince bize sıra geliyor. Sağ sinyalinizi veriyorsunuz. Aynanızı mutlaka kontrol edin. Bakın sağ aynanızı. Gelen var mı yok mu diye. Burada sınavda zaten araba olmaz. Merak etmeyin. Buralar boş olur bizim duracağımız yer. Biz şimdilik şurada durağa geçince duruyoruz. Şurada duralım. Debriyaj, fren. Evet. Boşaldık. El frenini kaldırdık. Start stop'tan kapattık.